Kızılay Van Gönüllüleri Aydın'da yaşayan Can Umut Taşkan için kök hücre ve uygun donör bulma kampanyası başlattı. Kampanyaya AK Parti Van İl Teşkilatı'yla Osman Nuri Gülaçar da destek verdi.
Kızılay Gönüllüleri tarafından Aydın'da yaşayan Can Umut Taşkan için kök hücre ve uygun donör bulma kampanyası düzenlendi. Kampanyaya AK Parti Van Milletvekili Osman Nuri Gülaçar, İl Başkan Vekili Abdullah Çalım ve çok sayıda kişi destek verdi.
Can Umut Taşkan adında bir evladımız yaklaşık sekiz yıldır e, ilik kanseri tedavisi gören bir kardeşimiz bugün on altı yaşında. E, AK Partili gençler, e, Kızılay'a gönüllü olan gençler Van'dan Aydın'a kadar birçok şehirde bu e, ilik nakli için gerekli olan dönürlük, e, gönüllülük esasına dayalı gönüllülük e, şeyini üstlendiler. E, bugün Van'dan da birçok genç kardeşimiz e, kanlarını verdiler. Yani kök hücre e, olmak üzere kanlarını verdiler. E, bu kampanya bugün itibariyle bitecek ama altı Ağustos'ta bir daha e, aynı kampanya burada Van, Van'ımızda bir daha başlayacak.
E, Vanlı bir kardeşimizin Aydın'dan e, Van iline dair bir köprü kurması, buradaki oradaki kardeşlerimizi buradan da onlara kan bağışında, hücre, kök hücre bağışında bulunmaları bizim için memnuniyet vericidir. Ee, burada bulunan Kızılay'da görev yapmış kardeşlerimiz aynı zamanda bizim teşkilat olarak da yardımcı olacağımız e, ve siz değerli kardeşlerimizin huzurunda e, ben teşekkür ediyorum. Böyle e, kan bağışlarının bütün ülkemizde her an yapılmasından da memnuniyet duyuyoruz. Bunların yapılması elzemdir. Kızılay'ımız da bu konuda e, büyük başarı göstermiştir.
Düzenlenen kampanyaya kısa sürede yaklaşık altmış bağış toplandı.
Bugün e, Umutcan arkadaşımız ve e, aynı zamanda ilik kanseri olan e, diğer arkadaşlarımız için e, bir kök hücre bağışçısı e, arıyoruz. Ve e, halkımız bu konuda çok duyarlı. E, caddeye çıktığımızda bir canı bir umut, e, bağışçı olur musunuz dediğimizde e, bunu sevecen bir şekilde, hızlı bir şekilde kabul eden e, genel itibariyle genel bir e, durum çok e, umutlu bir şekilde yaklaştılar. E, üç dört saattir buradayız. altmışın üzerinden fazla bir bağışçımız oldu. Tabii e, bunlar bağış yapanlar oldu. E, farklı sebeplerden işte kısa bir süre önce e, dönöre uygun olmayan, dövmesi olmuş ya da başka bir şartları uygun olmadığı için e, eleyenler arkadaşlarımız da oldu. E, öyle bir süreç devam ediyoruz günümüze.